İyi günler. Bir REClamlar programıyla daha karşınızdayız. Bugünkü konuklarım Omo Pazarlama Müdürü Zeynep Yalın Uzun ve Lowe Müşteri İlişkileri Grup Yönetmeni Isabelle Ölçer. Öncelikle konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle bu yeni kampanyalarınızı, OMO'nun yeni kampanyalarını konuşacağız. Öncelikle Balina filmini, daha sonra da burada izleyicilerimize bir anons yapmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum size. OMO'nun yeni reklamını ilk kez benim programımda izleyecekler. Daha sonra yayına girecek. Bu reklamı da hep birlikte tartışacağız. Ben öncelikle her zaman olduğu gibi televizyon dünyasında neler olmuş geçtiğimiz hafta ona bir göz atmak istiyorum. 11-18 Nisan haftasında toplam 371 firma reklam yayınlatmış. Adet olarak 61.535, toplam 401 saat ve bunların hepsi bir kanalda yayınlanıyor olsaydı 17 günlük reklam izliyor olurduk. Son günlerde reklam dünyasında çok ciddi gelişmeler yaşıyoruz, hoş gelişmeler yaşıyoruz. Trendimize de baktığımız zaman göreceğiz. Hızla toplam gün sayısında artış var. Geçtiğimiz hafta 15'ti. 1 Ocak'tan bugüne kadar en yoğun reklamı izlediğimiz hafta demiştim ama bu hafta 17 güne yükseldi ve çok ciddi bir artış bu. Bu artışın devam etmesini diliyorum. Geçtiğimiz hafta en çok reklam veren firmalara bir göz atalım. Unilever, ki bugünkü konuğum Unilever firmasının Omo pazarlama müdürü. O Unilever firması 13 markasıyla 4309 adet reklam yayınlatmış. Onun arkasından Ülker geliyor. 2371 adet reklam var. Benkiser, Evyap ve P&G ilk 5'te yer alan firmalar. En çok burada bu bölümü izleyicilerimizin talebi üstüne koyduk. Daha önce hep firma veriyorduk. İzleyicilerimiz ürünleri de görmek istediler. Algida Dondurma birinci sırada. Onu Home Drone Shop, Telsim MyCep, Akbank, Ak Emeklilik ve Cola Turka takip ediyor. Geçtiğimiz hafta bu ürünler en çok reklam yapan ürünlerdi. Gene kıyaslamamızı yapalım, karşılaştırmamızı yapalım. 2003'ün Nisan'ın ikinci haftasında 43.074 adet reklam yapılmışken 2004'ün aynı haftasında 61.535 adet reklam yapılmış. Bu adet olarak %30 bir artış gösteriyor geçtiğimiz seneye göre. Reklamcıların, reklam verenlerin geçtiğimiz yıl yaptıkları projeksiyona, tahminlere çok üstünde bir rakam. %20, maksimum 25'ler deniyordu, 30'lara geldi. Umarım bu trend devam eder.
Ben burada konumuza ve konuklarımıza dönmek istiyorum.
İnşallah.
Bu geçtiğimiz aylarda izlediğimiz çok meşhur bir filminiz vardı, Balina.
Evet.
Omo'nun kirlenmenin güzelliğini anlatan ve ilk defa böyle bir sloganla biz karşılaştık. Kirlenmenin de güzel olduğunu halka anlattınız. İsterseniz bu filmi önce bir izlettirelim, hatırlatalım izleyicilerimize ve bunun üstüne konuşalım.
Hepimiz hayatı çocukken öğreniyoruz. Özgürlüğü, keşfetmeyi, başarmayı ve tabii kirlenmeyi. İyi ki de kirleniyoruz. Hayatı öğrenemedikten sonra temiz kalmanın ne yararı var? Omo, kirlenmek güzeldir.
Zeynep Hanım, bu film bildiğim kadarıyla bir global kampanyanın Türkiye'ye de uzantısı. Bu strateji nasıl doğdu? Bu global strateji, balina. Biraz bu konuda izleyicilerimizi aydınlatalım.
Tabii. Sizin de söylediğiniz gibi bu aslında bizim OMO'nun, Unilever'in global stratejisi Kirlenmek Güzeldir'in aslında Türkiye'de uygulanmasıydı bu reklam. Bu strateji aslında değişik bir şey yapıyor. Bugüne kadar biz deterjan sektöründe genelde kirlenmenin hep olumsuz tarafına baktık. Kirlenmek kötü bir şey olarak gösterildi, işte bir zahmet olarak, bir dert olarak. Oysa aslında hayatta kirlenmenin birazcık da pozitif tarafına bakmak gerekiyor. Biraz buna aslında bardağın dolu tarafına bakmak da diyebilirsiniz. Dolu tarafa baktığınızda şunları görüyorsunuz. Aslında biz kirlenirken çok da güzel şeyler yapıyoruz. Örneğin çocukları ele alırsak, kirlenirken oyun oynuyorlar. Bu oyun sırasında birçok yeni şeyler öğreniyorlar, tecrübeler kazanıyorlar. Aslında hayatı tanıyorlar. Çünkü oyun çocuklar için hayatı tanımak demek. Kirlenmek güzeldir stratejisi işte bunu anlatabilmek. Ebeveynlere aslında çocuğunuzu özgür bırakın, oyun oynasın. Belki kirlenecek oyun oynarken ama bu çok da önemli bir şey değil. Çünkü zaten ki zaman artık bu bir zahmet değil. Yeni makinalarla, Omo gibi son derece kaliteli deterjanlarla lekeler hızla çıkıyor. Oysa çocuğun yanına kalan kar kirlenirken öğrendiği şeyler oluyor.
Evet, bu çok yeni ve ilginç bir konsept. Ben burada <laughs> evet, Isabelle Hanım'a dönmek istiyorum.
Evet, biraz farklı bir bakış açısı. <laughs>
Siz ajansınız uzun zamandır Unilever'le birlikte çalışıyor.
Evet.
Bu filmin konsepti nasıl geliştirildi? Film nerede çekildi? Bu konuda da biraz bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bu global bir briefti. Unilever'in çıkarmış olduğu global bir briefti. Dolayısıyla bir sürü Lowe katıldı. Yani Lowe İstanbul'da katıldı. Diğer dünya Lowe'ları da katıldı. Dolayısıyla global bir proje olarak ele alındı. Ve Kahraman fikir seçildi ve bu film Brezilya'da çekildi. Zaten bu, evet, Kas Brezilyalı çocuklar.
Kasta Brezilyalı çocuklar.
Brezilya'da ilk defa oynadı bu film. İkinci uygulayan, ikinci kullanan da biziz.
Peki bu arada ben Zeynep Hanım'a sormak istiyorum. Bunun sloganı nasıl doğdu? Ben o slogana biraz takıldım.
Tabii slogan aslında çok radikal, çok farklı bir bakış açısını yansıtıyor. Kirlenmek güzeldir. Biliyorsunuz aslında Omo yıllardır çamaşırdır, kirlenir, çocuklar böyle öğrenir gibi. Aslında aynı fikri daha yumuşak bir tonda tüketicilerine anlatmaya çalıştı. Kirlenmek güzeldir, belki biraz çıtayı yükseltiyor. İşte çok daha radikal bir bakış açısı getiriyor ve aslında şu soruyu akıllara getirmek istiyor. Kirlenmek neden güzel olsun ki? Çünkü biz insanların bu konuda düşünmelerini istiyoruz.
Peki burada ben tabii bu sloganla hemen konsepti tekrar ilişkilendiriyorum. Bu film yurt dışında çekildi dendi. Fakat slogan Türkçe. Bu filmi herhalde alıp olduğu gibi Türkiye'de oynatmadınız. Siz Lowe olarak bu filme ne katkıda bulundunuz?
Şöyle ki Lowe İstanbul olarak, çünkü uluslararası Lowe çekti zaten filmi.
Evet.
Şöyle biz bu filmi yapmaya ve bu stratejiyi bu uca getirmeye karar verdiğimizde bir sürü araştırma yaptık. Yani Türk insanı böyle bir yaklaşıma nasıl bakıyor? Hemen satın alıyor mu? Şüphe noktaları var mı gibi bayağı bir didikledik, anlamaya çalıştık. Ve sonra filmi ona göre uyarladık. Özellikle metninde bayağı bir revizyon yaptık. Onun Türk insanına uygun hale dönüştürdük. Esas yaptığımız şey bu oldu bu filmi getirirken.
Evet, ben asıl olarak bu heyecanlı yeni çıkacak filmi konuşmak istiyorum. Onu programımızın ilerleyen dakikalarına saklıyorum.
Evet, evet.
Yine programımın formatı gereği ben geçtiğimiz hafta sponsorluk olarak neler yapılmış ona bir göz atmak istiyorum. 11-18 Nisan haftasında 1958 firmanın sponsorluğu yapılmış, sponsorluk filmi yayınlatmış. Adet olarak 1515.801, saat olarak 25 ve gün olarak 1. Bu bir takıldı kaldı sponsorluk filmleri artmıyor uzun zamandır ama onun da artacağını umuyorum. Yine her zaman olduğu gibi program sponsorluğu %52.7, tanıtım sponsorluğu %19.5 ve alt sponsorluk 12.5 olarak devam ediyor. Kanallara göre baktığımızda yine Number One birinci sırada, en çok sponsorluk filmi Number One'da yayınlanıyor. Onu CNN Türk, NTV, Kanal D ve Show takip ediyor. Ben burada bir anons yapmak istiyorum. Programımıza yenilikler kattık, programımızı geliştirdik. Bugün Gençlerle diye bir bölümümüz var. Üniversiteli, özellikle İletişim Fakültesi öğrencileri reklamcılıkla ilgili merak ettiği her şeyi bu bölümde soruyorlar. Ve reklam sektörünün otoriteleri de bu soruların cevaplarını yine programımızda izleyicilerimize iletiyorlar. Bu konuda bizimle temasa geçmek isteyen, soru sormak isteyen, Altta geçecek e-mail adresimizden bize ulaşabilir. İsterseniz önce bu kasetimizi izleyelim. Öğrencilerimiz ne sormuş ve otoritemiz ne cevap vermiş. Bunu her hafta birer dakika şeklinde izleyeceğiz.
Benim merak ettiğim konu Türkiye'de reklamcılığın gelişiminde reklam ajansları kuşkusuz yalnız değil. Bir de bu sürecin reklam veren boyutu var. Reklam verenle ajansın arasında kurduğu diyalog var. Ve bu diyalogların verimliliği. Sonuç olarak Türkiye'de reklamın gelişiminde reklam verenin boyutu nedir? Onu merak ediyorum, etkisi.
Ülkemizde reklam ajansları kadar reklam verenin de çok büyük önemi var. Çünkü eninde sonunda projeyi ve yaratıcılığı onaylayan bir markanın pazardaki konumuna ve de istenilen hedefe erişmesi için ajansın ürettiği strateji ve kavramları onaylayan reklam verendir. Reklam verenin kendi tarafında ve bünyesinde reklam ajansı ile çalışma kültürü gelişmiş yönetici problemimiz vardır. Bütün reklam veren kuruluşların hepsinde daha evvelki hayatlarında satış ve pazarlama kökenli oldukları nedeniyle reklam çalışmalarını ancak belirli bir düzeye geldikten sonra önlerine konmaktadır. Burada da bazen tecrübe anlamında az sayıda yöneticiyle karşılaşıyoruz ve ajanslar bu tecrübesizliğin kurbanı olarak daha çok satış ve pazarlama ağırlıklı tanıtımlar yapmak zorunda kalıyorlar. Yaratıcı tanıtımlar ve yaratıcı reklamlar bu anlamda biraz limitleniyor.
Evet, Gençlerle adlı bölümümüz ilk defa bu hafta yayınlandı. İlk otorite olarak cevap veren soruya Turan Başartan, Art Grup Yönetim Kurulu Başkanı, çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta farklı sorular, farklı cevaplarla yine birlikte olacağız. Bize ulaşmak için benim direkt mail adresime de yazabilirsiniz. hayricem@hayricem.com. Arada nokta yok. Hayri Cem birlikte yazılıyor. Programımızın sonunda da tekrar bunu anons edeceğiz. Ayrıca reklamlar@tv8.com.tr'den de ulaşabilirsiniz. Şimdi bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Reklamlarımızı da izledik. Ben bugün ilk kez yayınlanacak olan yeni Omo reklamını biraz sona bırakıyorum. Biraz da merak etmenizi istiyorum. Basın sektöründe geçtiğimiz hafta neler olmuş ona hep birlikte bir göz atalım ve kaldığımız yerden devam ederiz. 11-18 Nisan haftası toplam 2003 firma reklam vermiş. Bu reklamların toplam kapsadığı alan gazetecilik diliyle 763.335 sütun santim. Yani hepsi bir gazetede yayınlanıyor olsaydı 1600 sayfalık gazete okurduk.
Dikkatli izleyicilerimiz hatırlayacak. Bu da çok büyük bir artış. Geçtiğimiz haftalarda 1400 sayfalardaydı ve hem televizyonda hem basında hızlı bir reklam artışı yaşıyoruz. Bu reklam sektörü için hoş ve güzel bir gelişme. En çok hangi gazetelerde reklam yayınlanmış? Bu sırada uzun zamandır bozulmuyor. Hürriyet gazetesi birinci sırada 147.901 sütun santimle. Onu Sabah gazetesi, Milliyet, Vatan ve Akşam gazeteleri takip ediyor. Bu sıralamada bir değişiklik var. Posta ilk 5'teydi, Akşam'la yer değiştirmiş. Ve yine baktığımız zaman bu 5 gazetenin toplam payı %60. Bu pay hiç değişmiyor. İlk 5'te olan gazeteler her zaman toplam yayınlanan reklamların %60'ını alıyorlar. En çok dergilere bakalım. En çok hangi dergilerde reklam yayınlanmış? Cosmopolitan, Capital, Maison Française, Time Out İstanbul ve Alem. İzleyicilerimiz bunu da soruyor, neden değişiyor diye bu sıralama. Bu sıralamada haftalık dergiler var, aylık dergiler var, 3 aylık. Dolayısıyla her hafta bu sıralamanın değişmesi çok doğal. En çok hangi ürünler reklam yayınlatmış gazetelerde ve dergilerde? Cep Master, Sabancı vefat ilanı devam etmiş. Geçtiğimiz hafta hatırlarsanız birinci sıradaydı. Onu Turkcell Çubuğu, ETS Turizm ve Logizmo takip ediyor. Ben konuklarıma dönüyorum ve bu yeni Omo reklamıyla ilgili sohbetimize başlıyoruz. İsterseniz izlemeyi biraz sonraya mı bırakalım? Önce mi izleyelim? Önce izleyelim bence de, artık <laughs> fazla uzatmayalım.
İsterseniz izleyelim. Evet. <laughs> Bayağı merak oldu.
Reklamı önce bir izleyelim, onun üstüne konuşalım.
Hayata pencereden bakamazsın. Yola çıkmazsan varamazsın. Hep tribünlerde oturamazsın. Sahaya inmeden gol atamazsın. Islanmadan yüzemezsin. Tırmanmadan yükselemezsin. Yaşamadan öğrenemezsin. Çocukların dünyasında lekeler, öğrendiklerini, başardıklarını gösterir. Omo, kirlenmek güzeldir.
Evet, ben önce teşekkür ediyorum. Bu filmi ilk bizimle paylaştınız. Her reklam filminin bir ismi var. Bir jenerik ismi kullanılıyor. Bunun adı, ismi Yapamazsın'dı, değil mi?
Evet. Evet, yapamaz.
Bu filmin bir önceki filmle seyrettiğimiz bir önceki filmle yakın ilişkisi var, devamı gibi. İsterseniz siz bunu Zeynep Hanım, global kampanyayla bu filmin, bu reklamın ilişkisini bize anlatın.
Tabii aslında bu Kirlenmek Güzeldir kampanyası bir bütün. Biz ilk filmle, yani Balina filmiyle insanları merak uyandıran bir şey vermek istedik. Kirlenmek Güzeldir'den bahsetmek ve bir şekilde bu konuda bir merak uyandırmak istedik. İlk filmin amacı aslında konsepti çok açıklamak değildi. Onun farklı bir işlevi vardı. İkinci filmde biraz daha aslında kirlenmek güzeldir'le ne kastettiğimizi tüketicilerimize anlatmaya çalıştık. İkinci filmin amacı bu. Global olarak baktığımızda biraz evvel de söylediğim gibi bu önemli bir kampanya Unilever için. Türkiye bunu uygulayan ikinci ülke aslında Brezilya'nın ardından. Ve bu reklamda çok enteresan bir şey var. İlk reklamı biliyorsunuz biz Brezilya'dan almıştık. Bu reklamı da aslında dünya Unilever'e bir anlamda hediye ediyoruz.
Peki, burada hemen o zaman ben Isabelle Hanım'a sorayım. Bu Türkiye'de yaratıldı ve yaratıcısı da sizlersiniz.
Evet. Evet, Lowe İstanbul.
İsterseniz siz biraz anlatın. Bunun konsepti nasıl gelişti, neler yaptınız bu filmle ilgili?
Bu çok önemli bir briefti. Kolay da bir şey değildi. Çünkü kirlenmek güzeldir'in altını doldurmak, rasyonelini anlatmak, niye böyle söylediğimizi anlatmak gibi çok önemli ve ağır bir görev vardı. Ama bunu da mantık çerçevesinde bırakmak mümkün değildi. Çünkü Omo'nun tüketicisiyle çok duygusal bir ilişkisi var. Duyguyla yüklemek gerekiyordu. Dolayısıyla çok kolay olmayan bir işti. Altından kalktık. Lowe İstanbul ekibi olarak çalıştık bu filmi. Ama uluslararasına da gideceği için de çok gururluyuz.
Birçok başka ülkede de sizin yarattığınız bu film seyredilecek.
Evet, evet.
Bu Türk reklamcılığı için çok hoş bir gelişme.
İyi bir şey, evet.
Yavaş yavaş Türk reklamcılığı dünyaya açılıyor. Bu da bunun bir göstergesi. Unilever gibi bir dünya devi içinde bir Türk reklamının da yer alması hoş bir şey Türkiye açısından. Ben tekrar programımızın datalarına, verilerine pardon, burada kullanmayacağım diyorum, hep kullanıyorum. Verilerine <laughs> dönüyorum. Programımızın sevilen, beğenilen bölümlerinden Ad Alert. Ad Alert yani geçtiğimiz hafta ilk kez yayına girip en çok reklam yapan filmleri göreceğiz. Toplam geçtiğimiz hafta 133 firma yeni reklam yayınlatmış. Yeni çıkan reklam adeti bu 133 firmaya ait 201 adet. Yani 201 adet yeni reklam filmi gördük. Önümüzdeki hafta bu 202 olacak bu seyrettiğimiz reklam filmiyle. Bunların arasında bant reklam 34 adet, toplam kuşak reklamı yani bildiğimiz reklamlar 201 adet ve bu bir reklamdır ibareli advertorial'larda 42 adet. Burada bir artış görüyoruz. Önümüzde geçtiğimiz haftalara göre yeni çıkan reklam adedinde de hızlı bir artış var. Bu da reklamcılık sektörünün gelişmesindeki önemli göstergelerden biri.
Geçtiğimiz hafta en çok hangi REClamlar yayınlanmış? Akbank'ın yeni reklamı yayına girer girmez 271 adet yayınlanmış. Dışbank'ın reklamı 254 adet. Onu Twiggy, Algida ve Arzum Çaycı çay robotu takip ediyor. Herhalde önümüzdeki haftada bu Omo'nun seyrettiğimiz reklamını bu sıralamada göreceğiz. <laughs> Ben tekrar Zeynep Hanım'a sormak istiyorum. Zeynep Hanım, bu reklam filminde farklı bir kast var, farklı oyuncular var ve daha çok çocuklar var. Ev hanımına yönelik bir filmin çocuklar. Peki burada hedef kitle kim?
Evet, aslında tabii reklamda gösterilen çocuk ama hedef kitle tabii ki ebeveyn, anne baba. Çünkü biz aslında kirlenmek güzeldir'le onlara bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Çocuğunuzu özgür bırakın, kirlenerek öğrensin, gelişsin, kendini geliştirsin demek istiyoruz. O yüzden çocuğu gösteriyoruz ama aslında konuştuğumuz tabii ki anne baba.
Peki bu reklamda çocuğun anne babaya bir satın almada etkisi olacak diye düşünüyor musunuz?
Yok, böyle bir durum yok aslında. Burada tabii çocukluk bizim için önemli bir şey. Çünkü oyun oynamak çocukluğun bir parçası. Biz biraz aslında oyun oynamayı ve oyun sayesinde kirlenmek ama bu arada bir şeyler öğrenmeye, işlemeye çalıştığımız için doğal olarak çocuk kullandık.
Çünkü birçok reklam filminde çocuk kullanılıyor ve çocuğun aileye baskı yaparak o ürünü satın <laughs> alması sağlanmaya çalışıyor ama
Çok doğru.
Deterjanın pek öyle bir şansı yok zaten.
böyle bir şey yok.
Evet, <laughs> çocuklara cazip ürünlerde daha çok oluyor.
<laughs> Hiçbir çocuğa
<laughs> Deterjan pek öyle değil.
Peki biz bu kampanyanın televizyon boyutunu burada inceledik.
Evet.
Bunun başka mecralarda yayını olacak mı acaba?
Kuşkusuz.
Kampanya neler kapsayacak?
Tabii. Aslında şu anda outdoor reklamları yayınlanmaya başladı bile. Otobüs duraklarında muhakkak görmüşsünüzdür. Gene aynı temalarla işte ıslanmadan yüzemezsin gibi şeylerimiz, reklamlarımız. Bunun dışında sinema, radyo kullanacağımız mecralardan olacak. Ve tabii ki aslında bu bir bütün. Biz 360 derece iletişimi hedefliyoruz bu Kirlenmek Güzeldir kampanyasıyla. O yüzden çeşitli aktivasyonlarımız, işte sosyal sorumluluk kampanyaları, bunun gibi birçok şeyle kampanyayı bütünleştireceğiz ve toplam bir bütün bir kampanya olacak.
Peki Isabelle Hanım, ben bu soruyu da size sormak istiyorum. Bunun kamera arkası, yani gizli kahramanları kimler?
O çok işi. Çok insan var bunun arkasında. Başta tabii ki Lowe İstanbul bütün ekibi, prodüksiyon olsun, yaratıcı ekip olsun, biz müşteri ilişkileri olsun. Çok insan çalıştı ama tabii ki üretilmesinde de prodüksiyonunu Filmakas yaptı. Yönetmenimiz Stuart Douglas diye İngiltere'nin en iyi yönetmenlerinden biri. Zeynep'in bahsettiği outdoor'ların fotoğraflarını Hasan Hüseyin çekti. Çoğu kişi de Benimle Oynar Mısın herhalde tanımıştır müziği.
Nerelerde çekildi bu Türkiye'nin nerelerde?
Şimdi İstanbul'da önemli bir kısım çekildi. Bir kısım da Antalya'da, Fethiye'de çekildi. Biraz hani Türkiye'nin havasını, dokusunu vermeye çalıştık. Uluslararası için düşünmemize rağmen Türkiye'li olmaktan korkmadık bu filmi çekerken.
Umarım beklediğiniz başarıya ulaştırır reklam sizi.
İnşallah.
İnşallah.
Ben burada yine seyircilerime bir anons yapmak istiyorum. Programımızda yeni bir bölüm daha var. Firmanız için bir dakika. Bir dakika içinde biz size firmanızın ihtiyacı olan araştırma türlerini anlatmak istiyoruz. Her hafta bir araştırma türü. Bugün ilkini hep birlikte izleyelim ve programımızın sonuna doğru geldik. Programımızı da yavaş yavaş kapatalım.
İyi günler. Bugün sizlere segmentasyon araştırmasından bahsedeceğiz. Amaç bu tür çalışmalarda hedef kitleyi tüketici davranışları bazında homojen gruplara ayırmak ve her bir grubu kendi içinde tanımlamaktır. Gruplar tanımlanırken tüketiciler aile yapıları, hayat tarzları ve kişisel değerleri bazında belirlenir. Ve kaç adet farklı hedef kitleniz olduğunu, farklı hedef kitle grubuna seslenmeniz gerektiğini bu raporlar sayesinde elde edebilirsiniz. Tanımlanan gruplarla nasıl iletişim kurulacağı ve hedef kitleyi tespit ederken ne tür öngörülerle yola çıkacağınız hakkında da segmentasyon araştırması size bilgi sağlar. Tüketim ve marka seçimi kararlarının biçimlenmesinde rol oynayan kişisel değerler çok önemlidir ve bu kişisel değerlerin de segmentasyon çalışması dahilinde ortaya çıkartılması gerçekten büyük önem teşkil eder. Daha sonraki araştırmalarınız için de aynı zamanda pazarlama aktiviteleriniz için de öngörü kazandıran bir çalışmadır segmentasyon çalışması. Hedef kitleniz bazındaki değişiklikleri, zaman ve süreç içindeki değişiklikleri ve yeni trendleri takip etmeniz konusunda da ciddi olanaklar sağlar. Örnek bir segmentasyon araştırması sonucuna bakarsak bu grafikte de göreceğiniz gibi hedef kitleniz 7 ayrı gruba ayrılmıştır ve bu 7 ayrı grubun kendi içinde tanımları yapılmıştır. Aile fedaileri, bürokratlar, tutucular, doğa ve bilgi tutkunları, erdemler, kopuklar ve kendini gerçekleştirenler ana grupları içinde hedef kitleniz ağırlıklandırılarak her bir gruba dahil edilmiştir.
Her hafta bundan sonra değişik bir araştırma türünü bir dakika içinde sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu arada programımızın sonuna da geldik. Ben konuklarıma katıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İleride tekrar yeni filmlerinizle beklerim programıma.
İnşallah.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Ancak ben yine hatırlatmak istiyorum. Bizimle ilişki kurmak, bize bilgi vermek, soru sormak isteyenler için mail adresimiz hayricem@hayricem.com, reklamlar@tv8.com.tr. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.